O değil, bu değil.
Yok yok. Zaten kazı bittiğinde tel örgüler yeniden bir gözden falan olacak.
Burası böyle tek farklıymış çiçek açıyor yüzüne.
Evet, hani sonra da işte burayı çizim yapıldıktan sonra görebiliyoruz. Kentin ismini yatak kazı olmuyor ama hani atıyorum şu tepenin arkasından her gün onları yeniden taşıyoruz. Bir de dediğim gibi karşı 3 tane onları öğreniyorlar. Bir anlamıyorum.
Her yere.
Her yere açık kapı açık olan her yere ocak yapmışlar.
Kolaylarına
Yani ben de orası
zarar vermesine söylüyorum.
Ha, yok yok.
Benim derdim bu yapılıyor mu ediyor.
Ocağın yanında da bölmeler var. Aslında bunu çok kullanıyorlar.
Bu taraftan çıktım.
Buldukları yer değil. Mermer diyebiliriz.
Öbür tarafa mı?
Bu tarafta yani çok sonradan.
Bravo.
Yani belki de şu mekandı. Alt tarafta.
Ağır.
Ama Türk döneminde o işte zemin yükselmiş bir şekilde. Hamama girişle külhan dediğimiz ocağın olduğu yer, ateşin yandığı yer farklı farklı yerlerden giriş oluyor. Yani hamamın girişi burası değil, hamamın girişi orası aslında. Arasındaki boşlukların hepsi dolgu doluydu. Yani böyle küçük kovalarla mal içinden bir şey çıkar mı falan diye. O kadar detaylı çalıştı ki çocuklar. Yani bizim için çok önemli. Hani bir sıvaları bile duruyor bak istersen.
Kolay gelsin gençlik.
Oradan sıcak hava çıkıyor, yukarı gidiyor. 3 kişi içinde kalabilir. O yüzden küçük. Şimdi bu kuzey-güney doğrultusunda dikdörtgen planlı. Anadolu'da benzer örnekleri de var.
2013 yılından beri de İç Sur'da çalışıyoruz. Zaman zaman bazı yıllar ara versek de. Fakat 2024 yılında şöyle bir şey oldu. 2024 yılı hem bizim Anadolu Üniversitesi olarak yüklendiğimiz kızların 10. yılı da aynı zamanda ve Cumhurbaşkanlığımızın, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Geleceğe Miras projesinde yer aldık 2024 yılında ve oradan aldığımız destekle de ilk defa bu kadar uzun bir süre Amorium'da kazı çalışmalarını sürdürüyoruz. Görüyorsunuz kış ayında olmamıza rağmen hala kazılar devam ediyor. Bu kadar uzun soluklu çalışabildiğimiz için olsa gerek İç Sur'da evet Türk İslam yerleşimi olduğunu, Selçuklu ve Beylikler döneminde ciddi bir yerleşim olduğunu tespit ettik. Tabii bu yılın en önemli buluntularından biri bizim için açıkçası bu kırsalda Türk İslam yerleşimine ait özel bir hamam bulmuş olmamızdı. Büyük ölçüde korunmuş bir hamam, temel seviyesinin daha üstünde, örtü sistemi yıkılmış olsa da hamam tipolojisini okuyabildiğimiz bir yapı, yani külhanı, cehennemliği, sıcaklığı, ılıklığı olmak üzere dikdörtgen planlı küçük bir hamam bulmuş olmamız bizi çok mutlu etti. Tabii ki bunun yanında Selçuklu ve Beylikler dönemi günlük yaşantısına ilişkin kap, kacak anlamında küçük buluntu, işte maden, kemik gibi bu buluntuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu yılda 20 Aralık'a kadar arazideki çalışmalarımız devam edecek. Burası Bizans dönemi sonrası 11. yüzyılın sonundan itibaren Türk İslam yerleşimi görmüş bir kent. Biz şunu düşünüyoruz, Türk İslam Türkler Amorium'a geldiklerinde yerleştikleri yer İç Sur'du. Yoğun olarak yerleştikleri yer İç Sur'du. Çünkü neredeyse İç Sur'un tamamında biz Selçuklu ve Beylikler dönemine tarihlenir yapı bakiyelerinin izlerini görüyoruz. Yer yer bazı yerlerde 2 metre, bazı yerlerde 1 metre 30 santim, bazı yerlerde de 3 metre aşağı indiğimiz, başlayıp da 3 metre aşağı indiğimiz yerler oldu. Zaten göreceksiniz hani kazdığımız yerler ve kazmadığımız, henüz kazmadığımız yerlerdeki dolguları, ciddi bir dolgu var burada.
Buradaki yani iç surun içindeki mekanları tamamen ortaya çıkarmak açıkçası. Duvarları da belgeledikten sonra restitüsyon belki önerileri geliştirilecek. Hamam için, surdaki yer alan yuvarlak kule ve kare kuleler için. Sonrasında ziyarete açmayı düşünüyoruz tabii ki sağlamlaştırdıktan sonra duvarlarımızı. Bunların hepsi aşama aşama devam edecek. Bu Türk İslam duvarlarının hepsini koruyacağız biz. Hani bunlar özellikle Anadolu'da 12 15. Yüzyıl arası için çok değerli, çok kıymetli.
Bu yıl yapılan kazı çalışmalarında da Beylikler ve Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait birçok materyaller çıkmıştır.
Buraya geldiğinde Bizans'ı da görecek, Roma'yı da görecek, Türk İslam'ı da görecek ziyaret.
İnşallah 2025 yılında onaylanmış projenin bütçe çalışmalarını başlayıp etapla birinci etap, ikinci etap bütçe olanaklar içerisinden de turizme kazandırmayı hedefliyoruz.
Buraya girecek. Şimdi biz bu desteği kuleye de alırsak bu da kazmış.